Merhaba arkadaşlar, Tarihane kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle zararlı ve yararlı cemiyetleri ele alacağız. Arkadaşlar bir önceki videomuzda biliyorsunuz Mondros Ateşkes Antlaşması'nı ve İzmir'in işgalini ele almıştık. Bu videomuzda ise cemiyetleri ele alacağız. Arkadaşlar cemiyetler üç tip cemiyet vardır. Bunlar azınlıkların ve İtilaf devletlerinin denetiminde faaliyet gösterenler. İkincisi ise milliyetçi amaçlara karşı İstanbul hükümetinin politikaları doğrultusunda hareket eden ve milli mücadeleye karşı olanlar var. Üçüncüsü ise Mustafa Kemal ve arkadaşlarının yanında yer alıp kurtuluş mücadelesine destek verenler. Bu cemiyetleri yararlı ve zararlı olarak iki grupta ele alacağız. Arkadaşlar öncelikle zararlı cemiyetlerle başlayacağız. Zararlı cemiyetlerin özelliklerine bakacak olursak. Arkadaşlar kendi devletlerini kurmayı amaçlıyorlar. Biliyorsunuz Pontus Rum, işte Hınçak Taşnak, Mavri Mira, Etniki Eterya cemiyetleri zararlı cemiyetlerdir. Bu cemiyetler kendi devletleri kurmak istiyorlar. Peki hocam hangi devletler kurmak istiyorlar? Hınçak, Taşnak, Sütyun cemiyetleri Ermenistan devleti kurmak istiyorlar. Pontus Rum, Mavri Mira, Etniki Eterya cemiyetleri ise Rum devletini kurmak istiyorlar. Peki ikinci özelliği nedir? Anadolu'nun işgallerini kolaylaştırmak için çalışmışlardır. Yani bu cemiyetler ne yapıyor? Dışarıdan yapılacak olan işgallere karşı destek veriyorlar. Yani Yunan işgallerine karşı destek verecekler. Ermeni işgallerine karşı destek verecekler. Yapılacak olan işgallere ne yapıyorlarmış? Destek veriyorlarmış. Kolaylaştırmak istiyorlar. İtilaf devletleri ve kiliseler bu zararlı cemiyetleri desteklemişlerdir. Arkadaşlar zaten itilaf devletleri destekleyecek değil mi? İngiltere, Fransa, İtalya gibi devletler bunları destekler. Çünkü onların ekmeğine yağ sürüyorlar. Öncelikle Rumların kurmuş olduğu zararlı cemiyetlere bakacak olursak Mavri Mira Cemiyeti. Arkadaşlar Mavri Mira kara gün anlamına gelir. Kara gün Cemiyeti anlamına geliyor. İstanbul'da kurulmuştur. Amacı ise Bizans'ı, eski Bizans'ı yeniden kurmaya amaçlıyorlar. Evet, lütfen bunu unutmayın. Mavri Mira Cemiyeti Rumlar tarafından kurulmuştur. Kara gün anlamına gelir ve amacı ise eski Bizans'ı yeniden kurmak istiyorlar arkadaşlar. Peki Etniki Eterya Cemiyeti'ne bakalım. Arkadaşlar Etniki Eterya Cemiyeti'nin ilk ismi Filiki Eterya diye geçer. Filiki Eterya daha sonra Etniki Eterya ismini almış. Rumlar tarafından kurulmuş bir cemiyettir. Ege bölgemizde faaliyet yürütüyor. Peki amacı ne? Rumların bağımsızlığı için kurulmuştur. Yunanistan'ı genişletmeyi amaçlamışlar. Genişletmek diyor. Ne alaka hocam? Arkadaşlar Ege bölgesini komple Yunanistan'a katmak istiyorlar. İzmir'i ve çevresini ne yapmak istiyorlar? Yunanistan'a katmak istiyorlar. Bunu da unutmayın. Peki Pontus Rum Cemiyeti Doğu Karadeniz'de faaliyet yürütmüştür. Amacı ise Karadeniz'de bir Pontus devleti kurmaya amaçlamışlardır. Yine Rumlar tarafından kurulmuş bir zararlı cemiyettir arkadaşlarım. Gelelim bir diğer cemiyetimize. Hınçak Taşnak ya da Taşnak Sütyun Cemiyeti diye de geçer. Ermeniler tarafından kurulmuştur. Doğuda bir Ermeni devleti kurmak istiyorlar. Şimdi bu zararlı cemiyetlere karşı ne yapacağız arkadaşlar? Biz de bunlara karşı anti cemiyetler kuracağız. Yani nasıl hocam? Bunlar atıyorum teröristse biz anti teröristi kuracağız. Evet. Mavri Mira Cemiyeti'ne karşılık Milli Kongre Cemiyeti'ni kuracağız. Etnik Eterya Cemiyeti'ne karşılık İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti ya da Reddi İlhak Cemiyeti'ni kuracağız. Arkadaşlar Doğu Karadeniz'deki Pontus Rum Cemiyeti'ne karşı Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti'ni kuracağız. Hınçak Taşnak Cemiyeti'ne karşı Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kuracağız. Evet, gördüğünüz gibi teröristlere karşı anti teröristleri kuruyoruz. Zararlı cemiyetlere karşı ne yapıyoruz? Yararlı cemiyetleri kurmuşuz. Amaçları neymiş arkadaşlar? Bir kez daha ele alalım. Bağımsız devlet kurmak istiyorlar. İtilaf devletleriyle işbirliği yapmışlar ve yapılacak olan işgallere kolaylık sağlamak istemişlerdir. Bunları lütfen unutmayın. Arkadaşlarım, zararlı cemiyetlerin ya da yararlı cemiyetlerin hangi bölgede kurulduğuna lütfen dikkat edin. Soru bankalarında, denemelerde bu tarz sorular da gelir. Bakın Mavri Mira Cemiyeti'ni kalkıp da doğuya koyabilir ya da Hınçak Taşnak'a kalkıp Edir, Ege bölgesine koyabilir. Lütfen bu tür e, sorulara dikkat edin. Şimdi geliyoruz sizlerle Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetlere bakacağız arkadaşlar. Evet, Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetler. Türklerin kurmuş olduğu zararlı cemiyetleri ele alırken öncelikle bu cemiyetlerin özelliklerinden bahsedelim. Milli mücadeleye karşı çıkmışlardır. Kesinlikle bunlar Mustafa Kemal'e karşı, milli mücadeleye karşı faaliyet yürütüyorlar. Bir diğer özellik ise kurtuluşun mücadele ederek değil, Osmanlı hükümetinin vereceği kararları uygulayarak gerçekleşeceğini savunmuşlardır. Zaten Osmanlı hükümeti çaresiz bir şekilde işgalleri seyrediyor. Nasıl olur da Osmanlı hükümetinin vereceği kararlara göre biz şekil alacağız ya da yol alacağız? Tamamen saçma. O yüzden bu da yanlış bir karar. Bir diğer öze- özelliklerine bakalım.
İtilaf devletlerinin desteğiyle Osmanlı vatandaşlarınca kurulmuşlardır. Arkadaşlar bakın kim bize destek veriyor? Bunlara kim destek veriyor? İtilaf devletleri. E, bunlara İtilaf devletleri destek verirse onlar için zararlı mı yararlı mı? Tabii ki onlar için yararlı, bizim için zararlı bir şeydir. Ve son özellik olarak manda ve himaye yönetimini isteyenler var arkadaşlar. Hocam nasıl olur? Manda ve himaye yönetimini nasıl isterler? Evet değerli arkadaşlarım, içimizdeki bir takım cemiyet diyecek ki Amerikan mandasını istiyoruz. Amerika'nın himayesi altına girelim, gül gibi yaşar gideriz. Yıkılmaktan kurtuluruz diyecekler. Kimisi de diyecek ki olur mu? İngiliz mandası altına girelim. Bu sayede ayakta kalırız, yıkılmaktan kurtulmuş oluruz diyecekler. Arkadaşlar şimdi özelliklerini sizlerle beraber saydık. Hep birlikte ele alalım bunları. İlk cemiyetimiz İngiliz Muhipleri Cemiyeti. Muhipler seven demek, İngilizleri sevenler cemiyeti. Adı üstünde zaten İngilizlere hayranlık var burada resmen. Arkadaşlar sizce kim olabilir bunun en baş, en önemli üyesi? Temel taşı kim olabilir? Tabii ki Damat Ferit. Damat Ferit tam bir İngiliz hayranı. O yüzden İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne üyedir arkadaşlarım. Peki bu ne diyor bu cemiyet? Kurtuluşun İngilizlerin destek ve koruculuğuyla olacağını savunmuşlardır. Yani arkadaşlar İngiltere'nin mandası altına girersek Osmanlı yıkılmaktan kurtulur diyorlar. İngiliz mandasını savunuyorlar. Evet, bir diğer cemiyetimize bakalım. Wilson Prensipleri Cemiyeti. Bu da Amerikan Başkanı Wilson'un himayesi altına girersek, yani Amerika'nın himayesi altına girersek yıkılmaktan, yok olmaktan kurtuluruz diyor. Bunlar da Amerikan mandasını savunuyor. Hem bu hem bu bizim bağımsızlığımıza ters arkadaşlar. İngiliz mandasını ve Amerikan mandasını Mustafa Kemal reddediyor. Lütfen buna dikkat edin. Peki bir diğer cemiyetimiz Kürt Teali Cemiyeti. Yani arkadaşlar Kürtleri Yükseltme Cemiyeti adı altına kurulmuş. Peki bu ne diyor? Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgemizde bir Kürt devleti kurmayı amaçlamışlardır. Bu da zararlı bir cemiyet. İslam Teali Cemiyeti'ne bakalım. Şimdi arkadaşlar genelde öğrencilerin en çok düştüğü nokta şu. Hocam İslam diyor, İslam Teali dediğine göre bu nasıl zararlı olur? Arkadaşlar İslam'ı Yükseltme Cemiyeti adı altına kurulmuşlardır. Fakat hiç öyle alakası yok. İsmiyle hiç alakası yok. Diyorlar ki tek bir kurtuluş var. O kurtuluş ise hilafet, yani halifelik ve saltanata güvenmeliyiz. Halifeliği ve saltanatı güçlendirirsek ayakta kalırız diyorlar. Yani arkadaşlar dini kullanarak insanların dini duygularını sömürerek ne yapacaklar?
İngilizlerin ekmeğine yağ sürecekler. Zaten halifeliği ve saltanatı güçlendirecek olsak şimdiye çoktan güç, yüzyıllarca güçlendirmiş olurduk. Fakat e, böyle bir durum söz konusu değil. O yüzden arkadaşlar İslam Teali Cemiyeti neymiş? Halifeliği ve saltanatı güçlendirirsek Osmanlı yıkılmaktan kurtulur, ayakta kalır diyor. Bu cemiyet ise İngilizlerin ekmeğine yağ sürüyor arkadaşlar. İngilizlere çalışan bir cemiyettir. Bu da zarar cemiyetlerden bir diğeriydi. Özellikle İslam Teali Cemiyeti'ne en büyük desteği veren ve T B M M'ye karşı çıkan Konya isyanı var arkadaşlar. Konya Delibaş Mehmet isyanı var. Bu isyan İslam Teali Cemiyeti'nin öncülüğünde çıkan bir isyandır. T B M M'ye karşı çıkmış ve din elden gidiyor diyerekten ortaya atılan bir isyandır değerli arkadaşlarım. Bunu da lütfen unutmayın. Peki burada yazmadım. Bunun dışında yer alan başka cemiyet var mı? Var. Nedir o? Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti. Biliyorsunuz selamet kurtuluş demek arkadaşlar. Peki sulh ne demek? Barış demek. Osmanlı'nın kurtuluşu ancak barış içerisinde olur diyor. Peki kurtuluşun padişah ve halifenin emirlerine uymakla sağlanacağını savunmuşlar ama hiç alakası yok. Tam anlamıyla İngilizlerin uşaklığını yapıyorlar. Yani İngiltere'nin her dediğine boyun eğerek, onun her dediğini uygulayarak hareket etmişlerdir. O yüzden bu da zararlı bir cemiyettir arkadaşlarım. Buna lütfen dikkat edin. Peki arkadaşlar son olarak Hürriyet ve İtilaf Fırkası'ndan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Hürriyet ve İtilaf Fırkası İttihat ve Terakki Partisi'ne karşı kurulmuştur. Biliyorsunuz İttihat Terakki Partisi Osmanlı hükümetini Osmanlı'yı Birinci Dünya Savaşı'na sokan bir partiydi. Bu partiye karşılık kurulan bir muhalefet partidir Hürriyet ve İtilaf Fırkası. Milli mücadeleye karşı çıkmıştır ve kurtuluşu güçlü bir devletin himayesi altına girmekte görmüştür. Yani kısacası Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Hürriyet ve İtilaf Partisi İttihat ve Terakki Partisi'ne karşı çıkmıştır ve kurtuluşu manda ve himayede görmüştür. Ya İngiliz mandası altına girelim ya da Amerikan mandası altına girelim. Aksi takdirde Osmanlı ayakta kalamaz diyor değerli arkadaşlarım. Bunu da lütfen unutmayın. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi sizlerle yararlı cemiyetlerimize bakacağız. Yararlı cemiyetlerin öncelikle arkadaşlar özelliklerinden bahsedelim size. İşgaller sonrasında bölgesel olarak kurulmuşlardır. Bakın her bir cemiyet bizim bağımsızlığımız için işgallere karşı mücadele etmek için kurulmuştur. Eyvallah. Ama bunların en büyük sıkıntısı nedir? Bölgesel olarak kurulmaları, bölgesel olarak mücadele edilmeleri.
İkinci özelliğimize bakalım. Farklı düşüncelerde olmalarına rağmen amaçları ortaktır. Nedir o ortak olan amaç? Bağımsızlık. Her birinin ortak amacı neymiş arkadaşlar? Bağımsızlık. Bağımsızlığımızı kurtarmak için, bağımsızlığımızı elde edebilmek için ortaya atılmışlardır. Bir diğer özelliğimize bakacak olursak, işgalleri basın yayın yoluyla protesto etmişlerdir. Kuvayi Milliye'nin oluşmasına zemin hazırlamışlardır. Biliyorsunuz Kuvayi Milliye ruhu ilk defa İzmir'in işgalinde ortaya çıktı. Tam anlamıyla bölgesel olarak kurulan cemiyetler Kuvayi Milliye'nin oluşmasına zemin hazırlamıştır. Peki milliyetçilik duygusu ile kurulduklarını unutmuyoruz. Her biri milliyetçi duygularla kurulmuşlardır. Ve arkadaşlar tüm yararlı cemiyetler Gazi Mustafa Kemal tarafından Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı, adı altında birleştirildi. Peki neden hocam birleştirildi? Mustafa Kemal dedi ki ya her biriniz bölgesel mücadele veriyorsunuz. Yani örnek verecek olursak Kilikyalılar Cemiyeti diyor ki ben kendi bölgemi Adana ve çevresini kurtarayım da diğer bölge beni alakadar etmez. Bu yanlış diyor Mustafa Kemal. Herkes kendi bölgesini savunmayacak. Biz bölgesel değil, ulusal çapta mücadele vereceğiz diyerekten ne yapacak arkadaşlar? Tüm yararlı cemiyetleri Sivas Kongresi'nde Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştiriyor. Amaç milli mücadeleyi tek çatı altından, tek elden yönetebilmek. Lütfen bunu unutmayın değerli arkadaşlarım. Şimdi bakıyoruz tek tek bunların özelliklerine. Milli Kongre Cemiyeti. Arkadaşlar Milli Kongre Cemiyeti İstanbul'da kurulmuştur. Çukurova'nın Türk yurdu olmasını, Çukurova'nın Türk yurdu olduğunu ispatlamak ve bölgenin Fransa ve Ermeniler tarafından işgalini önlemek istiyorlar. Milli Kongre Cemiyeti İstanbul'da kurulmuştur ve arkadaşlar diğer böl- cemiyetler bölgesel faaliyet yaparken, bölgesel faaliyetlerde bulunurken Milli Kongre Cemiyeti ulusal çapta faaliyetler yürütmüştür. Milli Kongre Cemiyeti Anadolu'ya silah yardımında bulunmuştur arkadaşlar. İstanbul'dan Anadolu işlerine silah yardımında bulunan bir cemiyettir. Doktor Esat Işık tarafından kurulmuştur arkadaşlar Milli Kongre Cemiyeti. Peki geliyoruz Trakya Paşaeli Cemiyeti. Arkadaşlar Trakya'daki Yunan işgaline karşı Edirne'de kurulmuştur. O zaman ne diyoruz? Trakya üzerinden gelen Yunan işgallerine karşı kurulan cemiyetin adı neymiş? Arkadaşlar Trakya Paşaeli Cemiyeti.
Peki bir diğer cemiyetimize bakalım. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Müdafaa koruma demek. İzmir'i Koruma Cemiyeti. Arkadaşlar kime karşı koruyacağız biz İzmir'i? Yunanlara karşı, Rumlara karşı koruyacağız. Peki bu cemiyetin ilk ismi neydi? İzmir Reddi İlhak Cemiyeti. İlhak işgal demek, işgalin reddi. Yani İzmir'in işgalinin reddi olarak kurulmuştu. Daha sonra isim değiştirdi. İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti adını aldı. Peki arkadaşlar, bu cemiyetin önemi neymiş? İzmir'in Türklere ait olduğunu tüm dünyaya duyurmak ve Rumlara karşı bu bölgeyi korumak için kurulmuştur. Bir diğer cemiyetimiz Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti. Arkadaşlar, Trabzon'u Koruma Cemiyeti kime karşı koruyacağız biz Doğu Karadeniz'i? Pontus Rum Cemiyeti'nin faaliyetlerine karşı, Rumlara karşı koruyacağız. Evet arkadaşlarım, bakıyoruz. Bir diğer cemiyetimiz ise Anadolu Kadınları Müdafaa-i Vatan Cemiyeti. Arkadaşlar burada milli mücadeleye Anadolu'daki kadınların da katılması gerektiğini, hep birlikte mücadeleye destek verilmesi gerektiğinden söz, söz ediliyor. Bir diğer cemiyetimiz Kilikyalılar Cemiyeti. Bakın bunların isimleri Türkçe. Size bu yabancı gelebilir. Lütfen bu yabancı ismi görünce hemen zararlı diye atlamayın. Arkadaşlar Kilikya bölgesi var. Neresidir orası? Adana Mersin tarafları Kilikya bölgesi olarak adlandırılmakta. Adana Çukurova bölgesi özellikle. Bu Kilikyalılar Cemiyeti Ermeni ve Fransız işgallerine karşı ne yapacak? Adana ve Çukurova'yı korumak için mücadele yürütmüşlerdir. Lütfen bunu da unutmayın. Bu cemiyetler milli bilincin uyanmasında etkili olmuşlardır. Şimdi sizlerle bir tez antitez, yani terörist antiterörist kıyaslaması yapalım. Böylelikle cemiyetler sizde oturmuş mu oturmamış mı daha iyi öğrenmiş olacaksınız. Milli Kongre Cemiyeti nerede kurulmuştu? İstanbul'da. Peki İstanbul'da eski Bizans'ı yeniden canlandırmak isteyen cemiyetin adı neydi? Mavri Mira Cemiyeti'ydi. Karagün anlamına geliyordu. Rumlar tarafından kurulmuştu hatırlarsanız. Geldik Trakya Paşaeli Cemiyeti'ne. Edirne'de kurulmuştur. Rumlara karşı mücadele etti. Peki Edirne'yi işgal etmek isteyen kimdi? Rumlar. Arkadaşlar bir diğer cemiyetimiz İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Biz bu cemiyet ile Ege bölgesini, İzmir ve çevresini Rumlara karşı korumak için kurduk. Peki arkadaşlar Rumlar Ege'de hangi cemiyeti kurmuşlardı? Etniki Eterya Cemiyeti'ni, değil mi? Etnik Eterya Cemiyeti'ne karşılık İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kurduk. Peki Doğu Karadeniz'de Rumlar hangi cemiyeti kurmuştu? Pontus Rum Cemiyeti'ni. Biz o cemiyete karşı neyi kurduk? Trabzon Muhafaza Hukuk Cemiyeti.
Peki Doğu Anadolu bölgesinde Ermeniler hangi cemiyeti kurmuştu? Hınçak Taşnak, bir diğer ismiyle Taşnaksutyun Cemiyeti. Peki biz bu cemiyete karşılık neyi kurduk? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Burada yazmıyor arkadaşlar. Söylemek istedim. Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti Hınçak Taşnak Cemiyeti'ne karşı mücadele etmiştir. Peki arkadaşlar, burada yazmadı, yazmadım, listede yazmadım. Zararlı bir cemiyet var. Bu zararlı cemiyetlerden yüzde doksan dokuzu başarısız olmuştur. Bir tanesi başarılı olmuştur. Bir tane zararlı cemiyet, zararlı cemiyet hedefine ulaşmıştır. Hangi cemiyet hocam? Musevi Alyans, yani arkadaşlar Makabi Alyans İsrailit Cemiyeti zararlı cemiyettir. Bu cemiyet amacına ulaşmıştır. Peki bu cemiyet ne diyordu? Dedi ki İsrail devletini kurmak istiyorlar. Bağımsız bir Yahudi devleti kurmak istiyorlar. E kurdular mı? İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz kırk sekiz tarihinde İsrail kuruldu ve Makabi Alyans İsrail Cemiyeti'nin amacı ve hedefi gerçekleşmiş oldu. Arkadaşlarım, sizlerle birlikte cemiyetleri ele aldık. Yararlı ve zararlı olmak üzere ikiye ayırdık. Zar- zararlı cemiyetleri kendi arasında ikiye ayırdık. İşte Türkler tarafından kurulan zararlı cemiyetler ve azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetler olmak üzere ele almış olduk. Bu cemiyetlerin nerede kurulduğuna ve hangi amaçlar doğrultusunda hareket ettiğine baktık. Lütfen sizler de benim özenle üzerinde durduğum noktalara dikkat edin. Arkadaşlar, bir sonraki videomuzda milli mücadeleyi başlatacağız. Emeğime karşılık videoyu beğenir ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.